256. Mektup. Bu mektup Meyan Şeyh Bediüddin'e yazılmıştır. Kutb ve kutbül aktab ve gavs ne demek olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği, sevdiği insanlara selam olsun. Bir dervişle gönderdiğiniz kıymetli mektup geldi. Bizleri çok sevindirdi. Sual: Kutb, kutbül aktab, gavs ve halife ne demektir? Her birinin vazifesi nedir? Vazifelerinin neler olduğunu bilirler mi, bilmezler mi? Bir kimsenin kutbül aktab olduğu gaybtan müjdelenirmiş. Bu doğru mudur yoksa hayal midir? Cevap: Resulullah'ın aleyhisselatu vesselam izinde ilerleyenlerin büyükleri ona uyarak nübüvvet makamının derecelerini geçtikten sonra içlerinden birkaçına imamet makamını verirler. Başkalarını o dereceleri geçirmekle bırakıp bu makamı vermezler. Bu büyükler de onlar gibi bu dereceleri geçmişlerdir. İmamet makamını almadıkları için onlardan ayrılırlar. Bu makama bağlı olan şeylerden mahrumdurlar. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabi olanların büyükleri peygamberliğin vilayet derecelerini tamamlayınca bunlardan birkaçına hilafet makamını verirler. Geri kalanlara bu makamı vermeyip yalnız o dereceleri geçirirler. İmamet ve hilafet makamları o derecelerin kendilerini geçerek elde edilir. Bu derecelerin zillerinde, görüntülerinde imamet makamının karşılığı kutb-ı irşat makamıdır. Hilafet makamının karşılığı ise kutb-i medar makamıdır. Aşağıda bulunan bu iki makam yukarıdaki o iki makamın sanki zilli, gölgesi gibidir. Muhyiddin Arabi Hazretlerine göre Gavs kutb-i medar demektir. Kutb-i medardan başka bir gavslik makamı olmadığını söylemektedir. Bu fakire göre Gavs başkadır. Kutb-i medar başkadır. Gavs daha üstün olup kutb-i medarın yardımcısıdır. Kutb-i medar birçok işlerinde ondan yardım bekler. Ebdal denilen makamlara getirilecek evliyayı seçmekte bunun rolü vardır.
Kutbun yardımcıları, hizmet edenleri çok olduğundan kutba kutbül aktab da denir. Çünkü kutbül aktabın yardımcıları, hizmet edenleri onun vekilleri demektir. Bunun içindir ki Muhyiddin Arabi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki Müslümanların olsun, kâfirlerin olsun her şehirde bir kutb bulunur. Makam sahibi olan bilgi sahibi olur. Makam derecesi verilen fakat makam verilmeyen velinin ilm sahibi olması lazım değildir. Yaptığı hizmetleri bilse de olur, bilmese de olur. Gaybten gelen müjde o makamın derecesine yükseldiğini bildirir. O makamın verildiğini göstermez. Sual: Ebu Bekir'in radıyallahu anh imanı ile bütün ümmetimin imanı tartılsa Ebu Bekir'in imanı daha ağır gelir. Hadis-i şerifindeki iman nedir? Onun imanı niçin daha yüksektir? Cevap: İmanın üstün olması iman edilecek şeyler üstün olduğu içindir. Ebu Bekir'in iman ettiği şeyler ümmetin iman ettiği şeylerin üstünde olduğu için hepsinden ağır olmaktadır. Yavrum, tasavvuf yolunda yükselirken öyle bir yere çıkılır ki bir nokta daha çıkılsa o noktaya çıkmakla geçilen dereceler oraya kadar olan bütün derecelerden daha yüksektir. Çünkü o nokta aşağısında olanların hepsinden daha çoktur. Bu noktanın üstündeki nokta da bu noktadan öylece daha yüksektir. Çünkü alttaki nokta kendi altındakilerin hepsiyle birlikte üstündeki noktadan çok küçüktürler. Daha yukarıdaki bütün noktalarda hep böyledirler. İşte bir kimsenin iman ettiği şeylerin derecesi yukarıdaysa altındaki derecelerde olanların hepsinden ağır gelir. Bunun içindir ki arif ilerlerken bir yere gelir ki bir anda o ana kadar kazandıklarının hepsini kazanır. Bu fakirin kaddesallahu teala sırrehül aziz ölçüsüne göre bir anda önceki derecelerin hepsinden daha çok dereceleri geçmektedir. Bu Allahü Teala'nın ihsanıdır. Allahü Teala bunu dilediğine ihsan eder. Allahü Teala çok büyük ihsan sahibidir. Sual: Şeyh Muhyiddin Arabi kaddesallahu teala sırrehül aziz hazretleri ve ona tabi olanlar diyorlar ki Hazreti Musa aleyhisselam için öldürülen çocukların istidatlarının hepsi Hazreti Musa aleyhisselama verildi. Bu söz ne demektir? Cevap: Bu söz doğrudur. Çünkü iyi belli olmuştur ki çok kimselerin yükselmelerine bir kimseyi sebep eyledikleri gibi bir kimsenin yüksek derecelere varması için çok kimseleri sebep kılarlar. Rehber müritlerin yükselmesi için sebep olduğu gibi müritler de rehberin yükselmesi için sebeptirler. Bu fakir bu sözün doğru olduğunu yenilen, içilen, bedenden birer parça olan şeylerde de hissediyorum. Yenilen, içilen her şey istidadı da arttırmaktadır. Başka kabiliyetler de kazandırmaktadır. Tatlı şeyler yemek istemediğim zamanlar istidadın artması için yemek emrolunmaktadır. Yememeye izin verilmemektedir. Bir kimsenin istidadının başkasına geçtiği çok görülmüştür. Biri boş kalmış, ötekinin cemiyeti artmıştır. Sual. Şeyh Necmeddin Kübra rahmetullahi aleyh bir müridini bir velinin yanına gönderdi ki kendisinin hangi peygamberin salavatullahi teala aleyhim ecmaîn terbiyesi altında bulunduğunu anlamış olsun. O zat müride cühudün ne yapıyor dedi. Şeyh Necmeddin Kübra bu sözden kendisinin Musa aleyhisselam'ın terbiyesi altında olduğunu anladı. O sözden bunu nasıl anladı? Cevap. Cühud Yahudi demektir. Musa aleyhisselam'ın ümmetine verilen isimdir. Buradan anladı. Sual. Nefahat kitabında diyor ki, bütün veliler ölünce vilayetleri ellerinden alınır. Yalnız 4 kişinin alınmaz. Bu ne demektir? Cevap. Burada vilayet demek velinin kuddise sirruh tasarrufları, kerametleri demektir. Vilayetin kendisi alınır demek değildir. Vilayet Allahü Teala'ya yakınlık demektir. Kerametlere alınır demek de çok keramet göstermez demektir. Keramet gösteremez demek değildir. Şunu da bildirelim ki bu söz keşf yoluyla anlaşılan bir şeyi anlatmaktadır. Keşfte hata çok olur. Ne görmüş, nasıl anlamıştır? Birkaç kerametin zuhurunu istiyorsunuz. Bekleyiniz. Allahü Teala her güçlüğün sonunu kolaylaştırır. Sual. Nişapuri tefsirinde diyor ki: İnne şaniyeke huvel ebter. Ya harfiyle yazıyor. Bunun doğrusu nasıldır? Ya ile midir, hemze ile midir?
Cevap: Doğrusu hemze iledir. Ya ile yazılı olanlar Kur'an-ı Kerim'in meşhur olmayan okunmasıdır. Sual: Birkaç kadın vazife istiyor. Nasıl yapalım? Cevap: Mahrem iseler zararı yoktur. Yabancı iseler perde arkasında oturarak tarikatı alırlar. Sual: Hadis alimleri her ayda yasak günler bildirmişlerdir. Bunun için hadisi şerif de söylüyorlar. Ne yapalım? Cevap: Bu fakirin babası Abdülahad rahmetullahi aleyh buyurdu ki, Şeyh Abdullah ve Şeyh Rahmetullah hadis alimiydiler. Haremeyn'de yani Mekke ve Medine'de bu ikisine Şeyhayn denirdi. Bir iş için Hindistan'a gelmişlerdi. Bu hadisi Buhari şarihlerinden Kermani rahmetullahi aleyh yazıyor. Fakat zayıftır. Bu işte doğru hadis, günler Allah'ın günleridir. Kullar da Allah'ın kullarıdır dediler. Yine buyurdular ki, günlerin uğursuzluğu alemlere rahmet olan Muhammed aleyhisselam'ın gelmesiyle bitmiştir. Uğursuz günler eski ümmetlerde vardı. Bu fakirin anladığı da böyledir. Hiçbir günü başka günlerden üstün tutmam. Cuma ve Ramazan ve benzerleri günleri İslamiyet üstün tutmuş olduğu için üstün biliriz. Peygamberlik yükünü taşımak üzerinde yazılan bilgileri Hace Muhammed Eşref'teki mektuplarda bulamadığınızı yazıyorsunuz. Nasıl bulabilirsiniz? O mektup bugünlerde yazıldı. Henüz size varmamıştır. Çok uzun bir mektuptur. Bir cüzden çoktur. Bir kopyasını size göndermelerini söylemiştim.